Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte somon kebabı yapacağız. Gerekli olan malzemeler: somon balığı, domates ve biber salçası, tuz, pul biber, kekik, karabiber, sarımsak, soğan, patates, zeytinyağı, tuz, karabiber, kimyon, sarımsak ve lavaş ekmeği. Miktarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte somon balığı pişireceğiz. Burada yaklaşık olarak bir kilo somon balığı kullanacağım. bir kilo somon balığı beş kişilik bir yemeğe denk geliyor. Buradan beş porsiyon yemek çıkarabiliriz. Bazı arkadaşlar aynı zamanda bu yemeklerin, yapmış olduğunuz yemeklerin maliyetlerini sormaktalar. Çok kısa bilgi verecek olursam bir kilo somon balığını kırk liraya satın almıştım. Bu yanında kullanacağımız malzemelerle beraber yaklaşık olarak toplam maliyeti bize kırk beş lira civarında e, denk geliyor. Yani biz burada kırk beş liraya beş porsiyon somon balığı yemeği yapmış olacağız. İlk önce balıklarımızı burada görmüş olduğunuz baharatlarla ve aynı zamanda salçalarla soslayacağım. Burada bir çay kaşığı kadar domates salçası ve biber salçası kullanacağım. Aynı zamanda bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar pul biber, karabiber ve kekik kullanmak istiyorum. Bir diş sarımsağı da üzerine rendeleyeceğim. Böylece balığımızı soslamış olacağız. Balığımızı sosladıktan sonra patateslerimizi yıkayıp ince ince doğrayacağız. Patateslerimizin yanına aynı zamanda soğanlarımızla beraber pişirmek istiyorum. Burada da bir diş sarımsak kullanmak istiyorum. Aynı zamanda burada da yaklaşık olarak bir çay kaşığı kadar tuz, çok az karabiber, çeyrek çay kaşığı kadar ve bir çay kaşığı kadar da kimyon kullanmak istiyorum. Kimyon gerçekten patateslere çok yakışıyor. Ve yaklaşık olarak üç çorba kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağım. Siz istiyorsanız patateslerinizi kızartabilirsiniz ama ben gene de kızartma yanlısı değilim. O anlamda burada patateslerimizi biraz yağlayıp fırına atmayı tercih ediyorum. Yemeğimizi olduğu gibi hepsini bir tepsiye sığdırmaya çalışacağız. İlk önce balıklarımızı soslayarak işlemimize başlayabiliriz. Balıklarımızı genişçe bir tas içerisine alalım. Daha sonra balıklarımızın üzerine domates ve biber salçamızı ekliyoruz. Aynı zamanda tuz ve baharatlarımızı da ekliyoruz. Bu arada bir diş sarımsağı da rendeliyorum. Somon balığı yağlı olduğu için ekstradan bir yağ eklemeye gerek yok. Çok az bir su ekleyeceğim. Şöyle üç dört çorba kaşığı kadar üzerindeki baharatları iyice yedirebilmek için. Burada balıklarımızı baharatlarını yiyene kadar karıştırmaya başlayalım. Her tarafı çok güzel bir şekilde baharatlanmış oldu. Şu anda balıklarımızı tepsimizin kenarından yavaş yavaş dizmeye başlayabiliriz.
Balığımızı soslayıp tepsimizin bir kenarına dizdik. Geri kalan kenarına buraya da patateslerimiz gelecek. O yüzden burayı boş bıraktım. Şu anda patateslerimizi soyup doğramaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere patateslerimizi yıkayıp ince uzun şekillerde doğradık. Aynı zamanda soğanlarımızı da dört parçaya böldüm. Şu anda baharatlarımızı ekleyebiliriz. Baharat olarak sadece demiştim demin tuz, kimyon ve çok çok az karabiber kullanacağım. Bir diş de sarımsak rendelemek istiyorum. Sarımsak çok güzel yakışıyor patateslere. Bunların da üzerine varsa sıvı yağ, yoksa zeytinyağı üç dört çorba kaşığı kadar yeterli. Çok fazla yağlamanıza gerek yok. Böylece şu anda karıştırma işlemine başlayabiliriz. Şu anda patateslerimizi tepsimize koyabiliriz. Patatesleri koymadan önce şurada patateslerle balığımızın arasına şöyle bir set örmek istiyorum. Karışmasını engellemek için. Böylece şu anda bir tane kağıt üzerine aynı anda hem balığımızı hem de patateslerimizi pişirebileceğiz. Kendi suları da birbirlerine karışmayacak. Patateslerimizi, soğanlarımızı her tarafa yayalım. Evet arkadaşlar, şu anda yemeğimizi fırına koyabiliriz. Fırınımız yüz seksen derecede yaklaşık olarak on dakika civarında ısıtılmış olmasına dikkat edelim. Yarım saat içerisinde yemeğimizin pişmiş olması lazım. Şu anda fırına yemeğimizi koyuyorum. Ve yarım saattir pişirmekte olmuş olduğumuz yemeğimiz pişti. Şu anda ocaktan çıkardık. İstiyorsanız balığımızı tabakta servis yapıp yiyebiliriz. İstiyorsanız bu noktadan sonra lavaş ekmeği arasında somon kebabı şeklinde de yiyebilirsiniz. Ben iki türlü sunacağım. İlk etapta tabağıma pişmiş olan balığımı almaktayım. Böyle balığımızı öyle tabakta servis yapabiliriz. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Aynı zamanda balığımızı dürüm olarak da lavaş ekmek içerisinde de servis yapabiliriz. Şu anda onu da göstereceğim. Evet, öncelikle kendimize böyle bir lavaş ekmeği alalım. Ekmeğimizin içerisine yerleştireceğimiz balığın kılçıklarını tamamen çıkaralım. Yemesi daha kolay olur. Bu parçasında hiç kılçık yok. Ben burayı olduğu gibi bırakıyorum. Şu anda ikinci parçayı alacağım. Eğer kılçıklı bir parça olsaydı kılçıklarını alacaktık. Yerken rahatsız etmesin diye kılçıklarını çıkarmış olalım. Evet, siz gönlünüzce istediğiniz kadar buraya balık koyabilirsiniz. Ben bu kadar balık koymak istiyorum. Aynı zamanda balığımızın yanına biraz soğan, biraz da patates yerleştireceğim. Çok lezzetli bir dürüm olacak. İstiyorsanız üzerine biraz ketçap ekleyebilirsiniz. Tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış. İstiyorsanız biraz acı ekleyebilirsiniz.
Ben öyle sade yemek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz şekilde şu anda dürümümüzü katlayabiliriz. Bu haliyle tost makinamızda biraz ısıttıktan sonra servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir dakika içerisinde ekmeğimiz ısındı. Şu anda balığımızı tabağımıza aldık. Dürümümüzü tam ortadan kesiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şu anda somon balığı dürümümüz yemeğe hazır. Çok sağlıklı, çok lezzetli bir dürüm. Hepinize afiyet olsun.